Hangi dayı söyle gelsin bir konuşsun bana bir. Gelsin de ağzında dişleri bir ya, şey, ölçüsünü alalım varsa. Herkesin çıkıp da burada öyle şey koskos öttüğüne bakmayın.
Ya mesela sıvı yağını, şekerini, çayını, kahve.
Ulan nereden alalım kardeş? İşimiz yok işimiz işimiz işimiz.
Ya ne ekonomisinden bahsediyorsun? Sıfır hazine. Ondan sonra milletin anasını belledi ya. Ondan sonra yalan üstüne yalan söylüyor. Her her akşam çıkıp yalan söylüyorlar ya.
Saygı diyorum abi.
Ha, ha, evet.
Görüşünü şey. Sence vatandaşın durumu böyle alım gücümüz nasıl? Paramızı cebimize koyup marketimize pazar.
Yok ya ne emekliyiz ya.
Gel abi şöyle de gölgeden şöyle duralım.
He, yalnız fazla beni oyalama emekliyiz. Geçim edemez verdiği para ya yüzde altı veriyor yüzde yirmi zam yapıyor ya. Nasıl geçineceksin o parayla? Emekli adam geçinebilir mi? Emeklinin işi bitti ya.
2000 lira da yeter dedi bu sokakta.
Yalan ya yalan ya. O o <laughs> güldürüyorsun beni ya. Yetmez kardeşim ya. Halkın durumu kötü ya.
Peki pişman pişmanlık var mı abi?
Emeklinin durumu. He?
Pişmanlık var mı oy ver?
Olmaz olur mu ya? Ben oyumu verdiğim halde bak AK Parti'ye. AK Partiliyim diyorum ama inan ki nefret ettirdiler ya.
Vallahi hocam e, enflasyon var açıkçası. Her şey gün geçtikçe daha da pahalanıyor. E, bakalım sonumuz hayır olsun. Vatandaşın cebi yanıyor. Şimdi çıktık burada bir küçük alışveriş yapacak olsak bile e, cebimizden çıkan para biri bin para. Bir kahve alıyoruz. Eskiden 100 gramını işte 5 liraya aldığımız şey atıyorum. Şimdi 100 gramı 10 lira olmuş. Artık pandemiden mi başka şeylerden mi bilmiyorum. Ekonomi çok iyi değil.
Alım gücümüz düştü mü?
Bence alım gücü düştü. Düşmeye de devam etmekte. Ee, bu şekilde düşünüyorum.
Bazı dayılar diyor ki gençler ya da millet lüks yaşıyor.
Vallahi benim bir lüksüm yok. Açıkçası haftada bir gün e, şimdi çalışıyoruz tabii. Haftada bir gün çıkıp kahve içmek dışarıda. 5-10 liraya bir Türk kahvesi içmek bir çaycıda oturup lükse. Ha lüks yaşıyoruz ama pekala ben lüks yaşadığımı da düşünmüyorum. Her şeyin indirimini 20-30 liralık gömlek 40-50 liralık pantolonla lüks yaşıyorsak da artık bilmiyorum yani.
Türkiye'de işsizlik mi var, iş beğenmemek mi var?
Tabii ki işsizlik var. Bunu ben söylemiyorum zaten. Bunu her türlü akademik araştırmada da açıkça görüyoruz. Gizli işsizlik var. Ee, adam 4 yıl üniversite okuyor. Okuduğu üniversitedeki bölümünün e, işini yapamıyor. E o zaman ben de aynı şekilde okuduğum bölümün işini yapamıyorum bugün. E ben niye okudum o zaman? Ben üniversiteyi ücretsiz okudum. E, aslında ücretsiz okumadım. Benim yerime devlet bir takım benim ailemden alınan vergilerle bana yatırım yaptı. E madem öyle bana niye yatırım yaptı?
Bazı dayılar diyor ki sanayide eleman bulamıyoruz. Millet hep masa başı iş istiyor.
Bulamaz, bulamaz. Niye bulamaz? Günde 15 saat çalıştırmaya asgari ücret verirse bir de üstüne sigorta yapmazsa bulamaz.
Doğru düzgün şartlarda yaparsa bulur.
Ne yapayım vatandaşı ben kendimi düşünüyorum valla.
Tamam abi kendini anlat.
He?
Senin durumun nasıl? Her şeyi alabiliyor musun mesela?
Ne gibi?
Ya mesela sıvı yağını, şekerini, çayını rahat.
Ulan nereden alalım kardeş? İşimiz yok işimiz işimiz işimiz.
Abi iş beğenmiyor diyorlar.
İş. Ki- Var, var mı? Varsa söyleyin de ben, ben gideyim abi. Üç buçuk milyon versinler. Versinler maaşı ben giderim abi. Nerede iş yokmuş? Hani nerede? Biz niye bulamıyoruz abi? Çok da.
Yani şimdi burada bazı dayılar diyor ki gençler ya da vatandaş iş beğenmiyor. Ben de diyorum ki emeğinin karşılığını almıyordur belki adam.
He. Doğru adam mühendis adam şimdi arada çöpçülük yapar mı abici? Yapar mı? Şimdi size çöpçülük yapın tö- desek çalışır mısınız? Herkesin bir mesleği vardır. E benim mesleğim kalıpçılık. Kalıpçılık olmasa ben ne iş yapacağım?
Peki iş bulabiliyor musun abi sen?
Abi şimdi bir şimdi beni buluyor mu? Benim benimle bitmiyor bu sadece.
Ya orası öyle tabii.
Bitmiyor. Milyonlarca insan işsiz yani şimdi. Herkesin çıkıp da burada öyle şey koskos öttüğüne bakmayın. Ha çalışır iş var mı? Var. Ama herkes kendi işinde çalışır yani. Adamın başka bir işi var. Adamı götürür başka bir işte çalışsın. Adam nasıl çalışsın?
Dayılar diyor ki lüks yaşıyoruz diyor.
Kim yaşıyormuş lüks?
Hayatı lüks yaşıyoruz diyor.
Hani abi?
Telefonumuz var diyor. c- Arabamız var diyor.
Al telefonu sana vereyim abi ben ya. Ha, senin olsun valla. Bak 3-500 liralık telefon kardeşim telefon değil ne yapacağız? Kullanmayalım mı telefon? Ben bunu biraz takip ediyorum. Hani bu insanlar telefon kullanmasın. Adam ekmeğinden kısmış, kısmış almış bir telefon. Mecbur almış, e, kullanılıyor. E, devlete vergisini veriyoruz kardeşim durmadan ya.
Mesela abi senin elinde arabanın anahtarı var bildiğim kadarıyla.
He, evet.
Onu görseler dayılar sana der ki sen lüks yaşıyorsun diyor.
Hangi dayı söyle gelsin bir konuşsun bana bir. Gelsin de ağzında dişleri bir ya, şey, ölçüsünü alalım varsa. Vallahi alalım yani öyle bir şey mi var ya? E, Malımız vardı var. Yani arabamız var diye ne kaç paralık araba var abi? Şimdi de 10 liralık araba şimdi 30 lira 40 lira oldu kardeşim ya. Şey,
İşte dayılar bunu şey gibi görüyor. Gelişmişlik gibi görüyor. Yani işte araba 50 milyar millet alıyor 50 milyar demek ki para var diyor mesela bazı dayılar.
hani nerede bu şöyle bir yani ben bunu biraz takip ediyorum yani sosyal medyada. Yani insanlar konuşuyor. Şimdi eee, şu- Türkiye'de şöyle bir şey var. Yani insanlar eee, boş konuşuyor sadece. Tamam mı? Şu işte Türkiye'nin e, bir şeyini düşünsünler. Yani şöyle bir yani gidişe bir baksınlar ya insanlar evet yaşıyoruz. Zaten kıyamet geliyor yani çok çok yakın bu ha. Çok yakın insanlara şöyle bir bakın bir insanlara.
Ya şöyle bir soru soruyorum abi sana.
İnsanlar
Paranı cebine koyup markete pazara rahat ablayı alıp gidebiliyor musun?
nereden gideyim ben? 6 ayda bir gidiyoruz markete. Biz marketten bir şey alıp yemiyoruz daha doğrusu.
Abi doğalgaza zam geldi. Faturalar arttı mı bu ya?
Evet. Vallahi bir şey söyleyeyim. Ee, bana şu iki dönem şu an e, Bir, 1 milyar 600 milyon elektrik parası geldi. 3 dönüm.
1 milyar 600 lira.
Evet.
Ne var abi evde?
Vallahi çamaşır, çamaşır makinesi, başka bir buzdolap, başka bir şey yok. Dörtte yanarsa ikide lamba yanıyor. Başka bir şey yok yani.
Niye o kadar geldi abi? İtiraz etmedin mi mesela?
Etsek, e, etsek ne olacak? Yani e, bizden haberimiz yok. Bizden alıp zaten Suriyelilere bizden yardım ediyorlar zaten yani. Buna bir şey yok zaten yani. Olan zaten gene garibanı oluyor yani.
Çözüm ne abi? Çözüm ne yani? Mesela sen nasıl bir çözüm yapardın? Ne ne düşünürsün mesela? Düşüncen nedir? Ne olması lazım?
Ya bu ülkeye var ya e, şöyle söyleyeyim ciddi söylüyorum ben bunu. Yani İslamiyet'i düşünecek bir insan olması lazım. İnsanlığı düşünecek, vatanı, vatandaşını düşünecek bir insan olması lazım yani. Şimdi e, yani sorun zengin adam adamın yağı, du- tuzu her şey yerinde yani öyle adamın önemi yok ki. Önemli olan fakirin geçinmesi yani. Bir adamın evet bir adamın yedisi benim bir altı yedi tane çocuğum var ya. Ya bir işim vardı iş, iş versin de gidelim. Ben yüzlerce binlerce çocuk işe adam koyacağım vallahi. Abicim e, bir ülkede sömürge olursa sömürü olursa zaten e, mutlaka mutlaka bu kesin yani.
Sömürülüyor muyuz abi?
Şimdi kusura bakma gitmek zorundayım işim var.
Sen kusura bak.
Ha, e, hakkınızı helal edin.
Sen hakkını helal et.
Ama e, gerçekten söylüyorum dü- önemli değil bu zaten izi yani yayın sanıyoruz ya.
Abi yayınlıyorum izin veriyorsun.
Yani e, şudur insanlar sadece yani sömürülen zaten garibanlar yani zenginlere bir şey olmuyor. Adam iyi zaten adamın keyfi yerinde bir maaşı var işi düzgün. Adam iki yerden üç yerden maaş alıyor. Önemli yok adamın yani şey geçim. Niye geçineceğiz? Ne yok ki iş yok. Çoluğumuz çocuğumuz evde yatıyor yani iş veren varsa valla beni bulsun ben yüzlerce adam koyacağım işe. İşe yani söyleyin. İşçi lazımsa beni bulsunlar ben adam korum. Yani niye yani abi çalışır?
Ya iş beğenmiyor diyorlar ya o yüzden dedim abi ben.
Benim mahallemde binlerce çocuk işsiz. Be, zibidi gibi geziyor. Yani bu iş var da çalışmıyor muyuz? İş var da nerede çalış? Hani nerede?
Ya bazı dayılar diyor ki burada şahit oldum ben 1500 lira 2000 lira Türkiye standartlarında yeter diyor mesela.
E, yeter mi? E, yeter. İnanın bir şey söyleyeyim mi? Doğru. Adam kuru ekmeği suya batırıyor yerse yeter abi yeter. Aynen öyle gerçek söylüyorum ben bunu. Adam ekmeği suya batırıyor yerse e, makarnayla ekmek yerse makarnayla ekmek yerse yeter kardeşim. Günlük makarna yeriz.
Abi maşallah görüyorsun yani.
Kalabalığı görüyorum.
Kalabalık. Ya millet alıyor yani öyle boş gezme yok.
Alım gücümüz iyi mi abi?
Çok şükür abi yani.
Mesela sen paranı cebine koyup rahat pazara, markete gidebiliyor musun?
Yani ben e, Arabistan'dan geldim Suudi Arabistan'dan. Bana göre ç- çok güzel abi.
Orada durum nasıl abi?
Burada daha pahalı.
Orada daha pahalı.
Evet. Ya ben Medine'deyim orada 12 yıldan beri.
Peki.
Daha pahalı. Şu an mesela 1 riyal 2 TL.
2 TL.
Evet.
Anladım. Yani param biraz daha değerli burada.
Tabii değerli.
O yüzden senin için daha iyi.
Evet.
Anladım.
Yani param değerle alakası yok. Yani durum olarak iyi diyorum yani.
Ya durum olarak tabii yoksulluk da var. Yani yoksulluk var diyen de oluyor da.
Var elbette var abi. Evet. Var.
Bence ekonomi normal.
Yani iyi mi? Millet istediğini alabiliyor mu? Alım gücümüz var.
Alır kardeşim çalışan insan için alır ya.
Çalışan insan için alır. E sen mesela temel gıdalar alabiliyor musun?
Tabii.
Ya
Her şeyi alıyorum. Allah'a şükürler olsun. Çok güzel.
mesela bazılar diyor ki yoksulluk var diyor. Biz zorlanıyoruz diyor.
Şimdi e, çalışmayan insan zorlanır ama çalışan insan için iyidir.
Çalışan emeğinin karşılığını alıyor mu?
Alır bence alır.
Şu asgari ücret yeter mi?
Ya tasarruflu harcarsa yeter. Ha tasarruflu harcamasa 10 milyar da alsa yine gitmez.
Mesela nasıl bir tasarruf edeceğiz amcacığım? Biraz anlat, duysunlar. İzleyen çoktur.
Yok gerek yok yani e, anlatmamıza. Ha her 10 milyar alsa da israf etse yine yetmez ama tasarruflu harcarsa ölçülü harcarsa yeter.